Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar çok önemli bir konuyla sizlerin yeniden karşınızdayım arkadaşlar. Bugün konumuz arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, ben D C açtım arkadaşlar. D C yani Discord açtım arkadaşlar. İsteyenler Discord'umuza gelebilir arkadaşlar. Discord'da çok şey yapacağız yani, sohbet edeceğiz. Yani kadro yorum, kadrolarınızı atacağım ben. Video olarak kadro yorumlama çekeceğim arkadaşlar. Artık bundan sonra arkadaşlar her cumartesi günü arkadaşlar kadro yorumlama videosu olacak arkadaşlar. Haftada iki günde olabilir. Cumartesi, pazartesi olabilir arkadaşlar bu videolar. Yani cumartesi, pazartesi değil de arkadaşlar. Ben o günleri ben yoruma yazarım. Siz oradan bakarsınız arkadaşlar. Bir yeni bir D C açtım yani isteyenler D C'mize gelebilir arkadaşlar. Orada çok güzel şeyler yapacağız. Hemen size şöyle bir D C'yi göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kadro yorumlama kanalı falan var burada. E, genel bölüm var arkadaşlar. İsteyenler gelebilir arkadaşlar. Burada sohbet falan edeceğiz. Yani Discord'umuza gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Discord ismimi ben chat'e yaz şey yoruma yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz yani. İsteyenler gelebilir arkadaşlar Discord'umda. Kadro yorumlama yapacağım arkadaşlar. Yani güzel şeyler olacak. Onu söyleyeyim ben yani. Güzel bir iyi ki açtım diyorum çünkü arkadaşlar kadro yorumlamada zor yapıyordum. Çünkü arkadaşlar her, herkes istek atıyordu, öyle yapıyordum. Ama buraya sadece fotoğrafı atacaksınız. Kadronuzun fotoğrafını atacaksınız arkadaşlar. Ben de yorumlayacağım yani, o günleri ben yoruma yazarım büyük ihtimalle. Hemen bir FIFA'ya geçelim. Yani arkadaşlar yani isterseniz gelebilirsiniz Discord'umuza. Şöyle bir oyuna geldim arkadaşlar. Son olarak kadromuzun görünüşü böyle. Gen yükseltmeden sonraki görünüşü böyle arkadaşlar. Bence çok güzel bir kadromuz oldu. Coins'i, Cevher'i görüyorsunuz. Tots'a tam hızla devam edeceğiz arkadaşlar. Tots geliyor. Perşembe günü arkadaşlar Tots etkinliği geliyor oyunumuza arkadaşlar. Bu çok iyi olacak. Sonunda Tots'a kavuşuyoruz arkadaşlar yani. Bana arkadaşlar etkinlik ikonunu alabiliyor musun diye soru geldi. Ben alamıyorum arkadaşlar etkinlik ikonunu. Yani cevher harcamam gerekiyor ama ben de harcamayacağım arkadaşlar. Yani alamayacağım o yüzden arkadaşlar. Bu bölümde arkadaşlar bunları artık ben almıyorum. Yani şunu verelim de beş üzüm puanı verecek bize yirmi bir, bir gün sonra. Burada görmüş olduğunuz gibi yirmi sekiz tane üzüm puanı var arkadaşlar. elli beş tane üzüm. Bir dakika, bu çilek de herhalde. Bu ne puanıydı? Çilek. Bu yirmi sekiz üzüm. yetmiş sekiz tane de kavun puanım var. iki yüz tane de bonus puanım var arkadaşlar. Yumurta avına gelelim. Arkadaşlar bu, bu etkinlikte biz çok bu paketlerden açamadık. Yani keşke açabilseydik ama çok az açtık. Yani şöyle mahalleye gelelim. Size burada bir taktik göstereceğim. Arkadaşlar şu oyuncuları aldıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ben hepsini aldım arkadaşlar. Bu oyuncuları aldıktan sonra En yukarı gelin arkadaşlar ve şuradan görmüş olduğunuz gibi şuraya gelin, şuraya da gelin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada iki üç tane paket açabiliyorsunuz. yüz elli yüz elli daha üç yüz ve üç tane paket açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bu çok iyi bir şey. Bunu bu taktiği deneyin arkadaşlar. Şunu da açabiliyorsunuz arkadaşlar ama ben açmayacağım. Ben şu üçünü alacağım ve üç tane paket açacağım arkadaşlar. Şöyle videomuzun sonuna doğru bir elli k paket açıp videomuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle önce ücretsiz paket açalım. altmış beş rating çıkar diyorum. Tahminim altmış beş. Bakalım çıkacak mı altmış beş? Çıktı arkadaşlar. Videolarda biz çok şanslı oluyoruz. Hadi belli elli k pak-, elli k paketten de yetmiş birlik oyuncu verirse dünyanın en şanslı insanı olurum. Hadi yetmiş birlik bir oyuncu ver. Verirsin, sana güveniyorum. Ah be, yetmiş gen oyuncu verdi arkadaşlar. Dünkü videomuzu da izlemeyenler lütfen izlesin ve like'ını atsın arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir coins taktiği geldi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. D C'ye gelmek isteyenler gelebilir.